Şimdi sırada prostatektomi sonrası idrar kaçırmada mesanenin depolama işlevleri ne kadar etkili? Doktor Kürşat Zengin'i podyuma davet ediyorum.
Sayın Başkanlar, kıymetli hocalarım ve katılımcılar, ben prostatektomi sonrası idrar kaçırmada mesanenin depolama işlevleri ne kadar etkili sunumunu yapmaya çalışacağım. Prostat tedavisi sonrası inkontinans daha geniş bir tanım. Bunun içinde radikal prostatektomi, tur prostatektomi sonrası alınan radyoterapi ve BPH cerrahisi sonrası gelişen inkontinans tanımı var. Kesin bir tanım aslında yok ama kontinansı ne olarak tanımlıyoruz? 24 saatte bir ya da daha az ped kullanımı kontinans olarak tanımlanabilir. Bunun için anket formlarımız var. Oranı tanıma göre %6 ile 69 arasında değişiyor. İlk yıl sonunda hastaların yaklaşık %5 ila 10'unda inkontinans devam ediyor. Radikal prostatektomi geçiren 1291 hastada postop 18. ayda inkontinans oranı %8,4 ve total kontinans oranı ise %32 olarak bulunmuş The Prostate Cancer Outcome Study'de. Risk faktörleri neler? Yaş, vücut kitle indeksi, cerrahi teknik, cerrahın deneyimi, prostat boyutu ve membranöz üretra uzunluğu olarak sayılabilir. Cerrahi sonrası gelişen stres tipte idrar kaçırmanın esas sebebinin sfinkterik yetmezlik olduğunu biliyoruz. Hastalar idrar kaçırma tipi açısından sorgulanmalı. Post prostatektomi inkontinans hastalarının bir kısmında cerrahi sonrası mix tipte idrar kaçırma ve urge üriner inkontinans görülebilmekte. Bu aşamada ürodinami bize kıymetli bilgiler veriyor. Demin bahsettiğim çalışmada 1291 lokalize prostat kanserli hastanın preop ve postop üriner fonksiyonları incelenmiş. Gördüğümüz gibi total idrar kontrolü 12. ayda yaklaşık %31 oranında ve 24. ayda da benzer oranlarda kalıyor. Yaşla birlikte de parsiyel ve total inkontinans oranının artmakta olduğunu görüyoruz. Gomha'nın bir çalışmasında postprostatektomi inkontinans hastalarında ürodinamik inceleme yapılarak nedeni araştırılmış. 58 radikal prostatektomi ve 3 hastada tur prostat artı radyoterapi almış. Hastaların hepsine video ürodinami yapılmış. %48'inde eş zamanlı urge üriner inkontinans olduğu saptanmış.
Yine Ficazzola'nın bir çalışmasında postprostatektomi inkontinans etiyolojisi araştırılmış. İntrinsik sfinkter yetmezlik yanında detrusor instabilitesi ve kompliyansta azalma da eşlik edebilmekte. Bu da inkontinans patofizyolojisine katkıda bulunmakta olduğu görülmüş. Buradaki konuşmacılarımızdan Francisco Cruz ve Karl Dietrich Sievert'in de bulunduğu bir derleme çalışmasında radikal prostatektomi ve radyoterapi sonrası mesane işlevleri araştırılmış. Toplam 122 makale çalışmaya dahil edilmiş. Radikal prostatektomi geçiren 60 yaş üstü erkeklerin %19'unda urgency, %11'inde frequency, %2,5'unda urge üriner inkontinans görülmekte. Yine radyoterapi sonrası aşırı aktif mesane bulguları radikal prostatektomiye göre daha fazla ve tedavisi daha zor olabilmekte. Prostat kanseri hastalarında tedavi opsiyonu seçilmeden önce bu ihtimallerden detaylıca bahsedilmesi postop memnuniyet ve hayat kalitesini etkileyeceği için önemli denmiş bu çalışmada. Blavias'ın çalışmasına atıfta bulunularak radyoterapi sonrası %85 oranında ürodinamik detrusor aşırı aktivitesi izlenebilmekte gördüğümüz gibi. Postoperatif mesane disfonksiyonu patofizyolojisine bakıldığında radikal prostatektomide mesanenin mobilizasyonu, desentralizasyona neden olabilirken pudental sinirin ürogenital diyaframa dağılan dallarının hasar görmesi de kısmi mesane denervasyonuna neden olabilmekte. Yine inflamasyon ve enfeksiyon, postop mesane duvarının geometrik alterizasyonu ve hipoksemi de suçlanıyor. Radyoterapi sonrası ise radyasyon toksitesi yine bunların hepsini yapıyor. Özellikle hipoksemi ve inflamasyon dahil. Belki de o yüzden daha zor oluyor bu hastaları tedavi etmek. Nöroüroloji ve Urodynamics'te 2006'da yayınlanan bu çalışmada preoperatif ve postoperatif ürodinami bulgularının karşılaştırılması yapılmış. Postop urge urinary incontinence'ın da görüldüğü raporlanmış burada. Gördüğünüz gibi hastaların hem preoperatif hem de postoperatif ürodinami bilgilerine sahibiz. İntrinsik sfinkter yetmezliği preoperatif dönemde %3 görülürken postop süreçte bu %90 oranında gözüküyor. Yine detrusor aşırı aktivitesi %23 oranında preop gözükürken postop %40'lara kadar çıkıyor. Mesane kapasitesinde azalma, maksimum detrusor basıncında azalma ve maksimum sfinkter basıncında da azalma olduğu gösterilmiş.
Kielp ve Clemens'in çalışmasında prostat kanserli hastalarda radikal prostatektomi ve radyoterapi sonrası ürodinamik bulgular incelendiğinde radikal prostatektomi sonrası %19 hastada, radyoterapi sonrasında da %29 hastada detrusor instabilitesi saptanmış. Yine her iki grupta %33 detrusor hipokontraktilitesi, radikal prostatektomi grubunda %10, radyoterapi grubunda da %13 kompliyansta azalma görülmüş. Hosier'nin çalışması aslında tam olarak benim bu sunumu da özetleyen bir çalışma. Radikal prostatektomi sonrası depolama fonksiyonları ve aşırı aktif mesane bulgularının radikal prostatektomi ve radyoterapinin aşırı aktif mesane oranını artırıp artırmadığı araştırılmış. 875 hastanın %19'unda radikal prostatektomi sonrası aşırı aktif mesane geliştiği gösterilmiş. %29 hastada yeni gelişen depolama ile alakalı alt üriner sistem semptomları olduğu görülmüş. Bunların %22'sinde noktüri, %21'inde frequency, %19'unda urgency ve %6'sında da urge üriner inkontinans geliştiği görülmüş. Aşırı aktif mesane gelişimi için risk faktörleri arasında yine vücut kitle indeksi, sigara kullanımı, kanser evresi, sinir koruyucu teknik kullanılıp kullanılmaması ve radikal prostatektomi sonrası radyoterapi verilip verilmemesi sayılmış. Aşırı aktif mesane gelişen hastaların sadece %41'ine uygun tedavi verilebildiği saptanmış. Bu da çalışmanın bir feedback'i olarak bahsedilmiş. Bu hastalar aşırı aktif mesane açısından yeterli tedaviyi almamakta denmiş. Son olarak radikal prostatektomi sonrası yaklaşık %10 hastada detrusor hiperaktivitesi gözükmüş bu çalışmada da. %28 hastada ise mesane denervasyonuna sekonder detrusor hipokontraktilitesi ve hastaların %18'inde de kompliyansta azalma görülebilmekte. Hastaların önemli kısmında postop 8. ayda bu ürodinamik bulgular zayıflamakta, kaybolmakta denmiş. Özet olarak radikal prostatektomi ve radyoterapi sonrası detrusor aşırı aktivitesi ve kompliyansta azalma görülebilmekte. Bu bulgular hastalarda urge üriner inkontinans ve mix tipte inkontinans olarak karşımıza çıkabiliyor. Radikal prostatektomiye göre radyoterapi sonrası aşırı aktif mesane bulguları daha sık izlenir ve konvansiyonel tedavilere daha dirençli olabiliyor.